Sayın seyirciler, ilimiz genelinde hafta sonu etkili olan kar yağışı nedeniyle 86 köy yolu ulaşıma kapandı. Erzincan'da hafta sonu etkili olan kar yağışı ve yüksek kesimlerdeki tipi nedeniyle ulaşıma kapanan 86 köy ile 34 mezra yolunun yeniden açılması için çalışma yapıldı. İş makineleriyle kardan kapanan güzergahlarda çalışma sürdürülürken diğer yandan da yollarda mahsur kalan araçlar kurtarıldı. Şehirler arası yollarda ise karayolları ekipleri kar küreme ve tuzlama çalışması yaptı. Kar ve buzlanma dolayısıyla zaman zaman sakal tutan ve Ahmediye geçitlerinde ise ulaşımda aksamalar yaşandı. MÜSİAD Erzincan Şubesi Başkanı Ertan Buyruk yapmış olduğu basın açıklamasında 2021 yılı çalışmalarını değerlendirdi. MÜSİAD Erzincan Şubesi Başkanı Ertan Buyruk basın açıklaması yaparak 2021 yılı çalışmalarını değerlendirdi. Ertan Buyruk, MÜSİAD Erzincan Şubesi Başkanlığı'nda gazeteciler ile bir araya geldi ve göreve geldiği süre içerisinde yapmış olduğu çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Çok kıymetli Erzincan'ımızın basın mensubu arkadaşlarımız, öncelikle 2022 yeni yılımızın hepimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. 2021 yılını 13 Haziran tarihinde devraldığımız MÜSİAD Başkanlığı bugüne kadar bir 6 aylık bir süreç geçti. 6 aylık içerisinde yaklaşık 6 defa bir iş gezimiz oldu. Bunların bir tanesi yurt dışı, diğer 5 tanesi Erzincan içerisinde belli yerlerde, bazı şehirlerde toplantılarımız oldu. Bunların ilki Gaziantep MÜSİAD Başkanımızın teklifleri üzerine OSB'de en çok gelişmiş olan Gaziantep'e ziyarette bulunduk. Ziyaretimize 11 MÜSİAD arkadaşımızla birlikte katılım sağladık. Bu katılım esnasında Erzincan'ın OSB'sindeki %47'lik oranının daha çoğalması, oradaki Gaziantep'teki MÜSİAD üyelerimizin tedarikçisi olması noktasında bir yol izledik. Bugün geldiğimiz aşamada oradaki arkadaşlarımızın birkaç tanesinden geri dönüşüm oldu. Yer tayinleri noktasında OSB'de bazı ziyaretler oldu ve bunların yatırım yapmasını bekliyoruz. İlişkilerimiz şu ana kadar devam ediyor. Onun dışında ikinci olarak da Üçüncü bölge toplantısı Samsun'da gerçekleştirildi. Samsun'a gittik. Samsun 3. bölge toplantısında 4 arkadaşımızla iştirak ettik. Bu arkadaşlarımız orada masalarda kendi birimleriyle alakalı diğer tüccar arkadaşlarla ilişki içerisinde bazı yatırımlarını gerçekleşmesine vesile oldu. Bunlardan bir tanesi de Batum'un MÜSİAD Başkanı, en çok bizim burada tüketim etlik tavuk olarak söylenildi. Sizin de orada et balık kurumunun olduğunu, sizin et balık kurumundan bizim Batum'a buradan gönderebilir misiniz sözü üzerine MÜSİAD arkadaşlarımızdan bir tanesi kendisi bu işleri yaptığından dolayı bununla alakalı Ankara'da bir görüşme, Erzincan'da et balık kurumu ile görüşmeleri sonucunda bazı yatırımların gerçekleşeceğine inanıyoruz. İlişkilerimiz şu anda görüşme aşamasında devam ediyor. Yarın öbür gün onların ne kadar istedikleri ortaya koyduktan sonra biz de Erzincan Et Balık Kurumu ile görüşüp onların istekleri noktasında kotalarını yükseltmeyi düşünüyoruz. Samsun gezisinden sonra İstanbul'da başkanlar düzeyinde bir toplantımız oldu. Biz başkanlar düzeyi toplantısında Erzincan'ın taşra'daki diğer illerin, doğudaki diğer illerin, batıdaki yatırımcı arkadaşların gelmesi noktasında yardımcı olmalarını istedik genel merkezden. Genel merkezde bu söylemlerimize sıcak bakarak buradaki arkadaşların eğer ki nasip olursa program dahilinde biz Mart veya Nisan ayında bu arkadaşlarımızın 3. bölge toplantısının Erzincan'da yapılması için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Eğer buraya bu yatırımcı arkadaşlarımız gelirse buradaki OSB'mizin fiziki yapısını gördükleri zaman ben tahmin ediyorum birçok arkadaşımız yatırımını bu tarafa doğru yönlendireceğini tahmin ediyoruz. Daha sonra bunun dışında bir Bursa'da otomotiv sektörünün kuruluşlarının orada bir toplantısı söz konusuydu. Orada Yeşil Dönüşüm adı altında Erzincan'dan yine 4 arkadaşımızla birlikte bu toplantıya iştirak ettik. Bu toplantıda da Erzincan'ın otomotiv sektöründe bulunan bir arkadaşımız oradaki diyaloglar sayesinde kendi iş gelişimini sağladı. Biz de orada birçok MÜSİAD başkanlarımızdan bir araya gelerek yine arkadaşlarımızın Erzincan'a yatırım yapmaları noktasında sürekli dillendirdik bu konuları. Bizim zaten MÜSİAD olarak genel konularımızdan bir tanesi Erzincan'ın tanıtımı yapılması. Biz her gittiğimiz platformlarda, toplantılarda bu Erzincan'ımızın bir şekilde broşürlerle, videolarıyla tanıtımlarını yaptırmaya çalışıyoruz. Daha sonra Bursa'dan sonra Bizim bir yurt dışı gezimiz oldu. Malumunuz Azerbaycan Bakü gezimiz vardı. Azerbaycan Bakü gezisi katılımı yine 4 arkadaşımızla yaptık. Ve bu katılıma Erzincan'daki bütün tüccar arkadaşlarımızı davet etmiştik. Bu 4 arkadaşımızdan gittiğim zaman gerçekten çok verimli bir yurt dışı gezimiz oldu. Oradaki tüccar arkadaşlarımızın, sanayici arkadaşlarımızın neler ihtiyaçlarının olduğunu gördük veya bizim oradan Erzincan'a neler getireceklerimizi masaya yatırdık. Çok kapsamlı bir IBF toplantısı yapıldı. Uluslararası dünya oradaydı. Bütün MÜSİAD üyelerinin dışında dışarıdan gelen birçok iş adamları Bakü'de bir araya gelindi. Bizim en çok önemsediğimiz konulardan bir tanesi de bizim oradan Erzincan'a yol noktasında Karabağ yolunun bir an önce açılıp daha kısa sürede doğuda olmamız münasebetiyle Bakü'ye 5 saatlik bir yolla Karabağ'dan geçileceğini düşünüyoruz. Biz bu konuyla alakalı da yönetici arkadaşlar olsun, devlet büyüklerine sürekli bunu açılması noktasında zaten Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuyla alakalı yakından takip ediyor. İnşallah yakın zamanda da bu yolun, Karabağ yolunun açılacağını ümit ediyoruz. Çünkü bizimle alakalı Erzincan boyutunda Karabağ yolunun açılmasıyla 5 saatte Bakü'de bulunacağız. Bakü'nün bizden çok istekleri var ama şu anki itibariyle işte yol güzergahı çok farklı düzeyden gidildiği için süre olarak da yaklaşık bir ay zamanında ancak ki birbirimize gönderim alımlar yapabileceğimizden dolayı uzun süreçten dolayı biraz daha zorlanıyoruz bu konuda. İnşallah Karabağ yolu açıldığı zaman daha kısa sürede daha zaman kazanılmış olacak. Onların tedarikçisi olma noktasında da bazı istekleri de var. Bunlardan bizim MÜSİAD üyemiz olan arkadaşlarımız oradan iplik ithal ediyorlar. Bizim de buradan en çok istedikleri gıda noktasında yardımcı olacağımızı söyledik. Bunun Bakü'nün dışında geldikten sonra tekrar bir İstanbul'da Vizyoner 21 toplantısı yapıldı. Yine bu Vizyoner 21 toplantısına sadece Türkiye çapında değil, dünya çapında birçok iş adamları iştirak ettiler.
Vizyoner 21 Fark Et adı altında dijitalı fark et, iklimi fark et, gelişimi fark et konuları gündeme alındı. Burada birçok ödül almış sunum yapan arkadaşlarımız, aynı zamanda işin uzmanı olan sanayici arkadaşlar ve işin yine uzmanı olan birçok kurumsal, ulusal firmaların CEO'ları orada nasıl bu aşamaya geldiklerini, kendilerini nasıl geliştirdiklerini anlattılar. Çok da verimli bir toplantımız oldu. Bunun dışında da genel merkezde başkanlar düzeyinde bir toplantımız oldu. Ve genel olarak işte 2021 yılındaki dış gezilerimiz ve bunlardan ibaret. Bunların dışında biz görevi devraldıktan sonra Erzincan'daki birçok arkadaşımız hayırlı olsun ziyaretinde bulundular. Bugüne kadar halen de devam eden bir ziyaretlerimiz söz konusu. Daha bizim 2021'e hedeflediğimiz konuların bir kısmını gerçekleştirirken 2022'de inşallah nasip olursa bazı konularda yine Erzincan'ın tarım noktasında, işte OSB noktasında tanıtımlarını devam ettireceğiz.
Hafta sonu Erzincan'da etkili olan kar yağışı nedeniyle Erzincan Belediyesi de karla mücadele çalışması gerçekleştirdi. Erzincan Belediyesi hafta sonu etkili olan kar yağışının ardından şehir merkezi ve mahallelerde karla mücadele çalışması yaptı. Kent genelinde etkili olan kar yağışı nedeniyle vatandaşların olumsuz yönde etkilenmemesi için oluşturulan karla mücadele ekipleri temizleme çalışmaları gerçekleştirdiler. Ergan Dağı'nda nöbet tutan JAK ve JÖAK timleri kış sezonu boyunca yerli ve yabancı turistlere huzur ve güven veriyor.
2021-2022 kayak sezonunun başladığı Erzincan Ergan Dağı Kış Sporları ve Doğa Turizm Merkezi'nde gece gündüz demeden nöbet tutan Jandarma Arama Kurtarma JAK ile Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı JÖAK timleri kış sezonu boyunca yerli ve yabancı turistlere hizmet ederek huzur ve güven veriyor. Yaralanma, kaybolma ve mahsur kalma gibi olaylara karşı daima teyakkuzda olan jandarma ekipleri kayak merkezinde tatbikat ve eğitimlerini de aksatmadan devam ettiriyor. Erzincan İl Jandarma Komutanlığı'nın son yaptığı tatbikat ise nefes kesti. Ekipler Ergan Dağı'nda kış turizmi sahalarında şüpheli pakete müdahale tatbikatı gerçekleştirdiler. Kayak severler tarafından ilgi gören tatbikat sorunsuz sona erdi. Kar ve tipiden dolayı yolu kapanan köydeki hasta için ekipler seferber oldular. Erzincan merkeze 92, Refahiye ilçesine ise 24 kilometre uzaklıkta bulunan Üçören köyünde rahatsızlanan Mümtaz Ekincioğlu 112 ekiplerinden yardım istedi. Hastayı almaya giden ekipler yolların kar yağışından dolayı kapalı olması sebebiyle köye ulaşamadılar. Karla mücadele ekipleri tarafından yaklaşık 1,5 saatlik çalışma sonucu köyün yolunun açılmasıyla ambulans köye vardı. Karın ağrısı ve sancı şikayeti olan hasta ambulansla Refahiye'deki hastaneye kaldırıldı. Erzincan'da eğitim öğretimine devam eden Hazerfen Ahmet Çelebi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, akademik personel, modern laboratuvar ve uygulama imkanları ile geleceğin uçak mühendislerini yetiştiriyor. Türkiye'de 12 okuldan birisi olan lise, Doğu Anadolu bölgesinde uçak teknolojisi üzerine öğrenci yetiştiren tek okul olma özelliğine sahip. Geleceğin bilgi ve beceriye sahip teknik elemanlarının yetiştirildiği meslek lisesinde 278 öğrenci eğitim görüyor. Okul müdür yardımcısı Necmettin Kalkan okuldaki eğitim öğretim hakkında bilgiler verdi.
Okulumuz 2011-2012 eğitim öğretim yılında açılmış bulunmakta. Türkiye'de 12 okuldan birisi ve bunun Doğu Anadolu bölgesinde tek okul uçak bakım alanı üzerine iki tane de dalımız bulunmakta. Uçak elektroniği ve uçak gövde motoru.
Toplamda 278 tane öğrencimiz var. Uçak teknisyeni, işte ara eleman yetiştiriyoruz ve öğrencilerimiz liseden sonra Baykar, TUSAŞ, TAİ, işte Türk Hava Yolları, Sabiha Gökçen gibi havalimanlarında görev almakta, üniversiteye yoğun kazanmakta.
Türk Hava Yolları.
Uçak bakımı elektronik öğretmenlerinden Şaban Yılmaz ise okulda verilen eğitimin önemine dikkat çekti.
Hezarfen Ahmet Çelebi, uçak bakımı elektronik öğretmeniyim. Okulumuzda iki ana dal var. Ben elektronik alan bölü şefiyim. Burada analog eğitim setimiz, aviyonik setimiz, simülasyon aletlerimiz, otopilot eğitim setlerimiz ve aynı zamanda Erzincan Havalimanı'nın bir maketini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Bir de dijital eğitim kutularımız. Orada çocuklarımız ufak tefek devreler yaparak, orada çalıştırarak, hani bir led yakarak, bir ısı ölçerek, bir flaşör devre yaparak kendilerini geliştirmekteler. Elektronik malzemeleri aynı zamanda tanımaktalar. Uçak bakım alanında ise uçakla ilgili argümanları geliştirerek, onların üstüne katarak göstergeler olsun, hızımız olsun, levyemiz olsun, motor güçlerimiz olsun, anahtarlarını bunları öğrenimini sağlıyorlar. Aviyonik setimizde kablolama sistemini, vidalama sistemini, onların eğitimini sistemini veriyoruz. Yani uçağın bir nasıl çalışmasını, eğer hani bir arıza olursa ne tarafından nasıl bir arıza olduğunu, bunları bulmalarına yardımcı oluyoruz. Otopilot eğitim setimizde ise bizim daha çok otopilota geçiş aşamasını, yani otopilot sisteminde nasıl kullanılıyor, nasıl uçak pilot nasıl otomatik pilota gerçekleştiriyor, nasıl otomatik pilota alıyor, bunların eğitimini veriyoruz. Daha sonra elektronik alanda eğitimini veriyoruz. Yani temel elektronik onun bazı eğitim veriyoruz. Aynı zamanda kültür derslerimiz de var. Biz daha çok meslek hocası olduğumuz için meslek ağırlıklı geliştirmeye özen gösteriyoruz. Sektörde ise sektöre yardımcı olarak sektörde mülakatlara girdiklerinde mülakatta ne gibi sorularla karşılaşabileceklerini bunları burada örneklendirerek onların eğitimlerini tamamlamalarını, sektörde nasıl çalışmaları gerektiklerine yardımcı oluyoruz.
Erzincan ve çevresinde etkili olan kar yağışı ve tipi nedeniyle 99 köy yolu ulaşıma kapandı. Ekipler yolların açılması için çalışıyor. Çayırlı'da 10 köy, Tercan'da 3, Üzümlü'de 10, il merkezinde 10, Refahiye'de 20 köy, Kemah'ta 27 köy, Kemaliye'de 10 köy, İliç'te 8 köy, Otlukbeli'nde bir köy yolu olmak üzere toplam 99 köy yolu kar nedeniyle ulaşıma kapandı. Erzincan İl Özel İdaresi ekipleri kapalı köy yollarının açılması için çalışmalarını sürdürüyor.
Sayın seyirciler, Erzincan Aşçı ve Lokantacılar Odası Başkanı Erkan Telçeken yapmış olduğu basın açıklamasında Erzincan'daki lokantalar açıklanan rayiç bedelin altında satış yapıyorlar dedi. Erzincan Aşçı ve Lokantacılar Odası Başkanı Erkan Telçeken yapmış olduğu açıklamasında yemek fiyatları ile ilgili bilgilendirmelerde bulundu. Telçeken, Erzincan'daki lokantalar açıklanan rayiç bedelin altında satış yapıyorlar dedi.
Tarifelerini yılda bir sefer çıkarıyoruz. 2020 yılında almışız, 2021 yılında almışız, 2021 yılının arasında bir tek 5 ay mesafeyle olan, süreçle olan o bölümde almışız. 5 aylık bir süreç var. Şimdi fiyat tarifesinde 43 lira döner, 20 lira mercimek çorbası diye yazıyor. Ama biz Erzincan Lokantacılar Odası olarak, Erzincan esnafı olarak, lokantacılar esnafı olarak hiçbir iş yerimizde, hiçbir lokantamızda, hiçbir restoranda ne 20 liraya mercimek çorbası var, ne de 43 liraya döner var. Erzincan'daki döner fiyatları 35 lira, en pahalısı 38 lira. 38 lira olan dönerimizin fiyatı cadde üzerlerinde. Tabii biz 20 liraya döner veren de var ama yine diyorum biz yılda bir sefer alıyoruz. Biz aldığımız 2001 yılındaki fiyat tarifesi 2022 yılın son günlerine doğru, yani 2023 yılında alınacak fiyat tarifesini belirliyoruz. 43 liraya muhtemelen yazın bile yemeyecekler. İnşallah öyle temenni ediyoruz. Çünkü hiçbir malzeme, hiçbir ürün, un, şeker, yağ, hiçbir şey yerinde olmadığı için biz bir bakkal gibi, bir market gibi akşam şu para olmuş inip mercimeğin fiyatını 20 liradan 23'e çıkaralım diye yapamıyoruz. Etin kilosu işte 35 liradan 60 lira olmuş. Biz bugün dönere veya şeye zam yapamıyoruz. Biz yılda bir sefer aldığımız bir rayiç var. Bu rayiç 2022 yılın sonuna kadar süreceğini temenni ediyoruz. Tabii dediğimiz gibi bugün bir fırında yakılan odunun işlenmemiş, dalından kesilmiş 1,20 boyunda, 1,5 boyunda, 1,5 metre boyundaki odunun tonu 1 milyar 400 milyon lira.
Gerçekten biz esnaf olarak, lokantacılar esnafı olarak biz de çok zor durumdayız. Biz de isteriz her şeyi daha ucuz satmaya, biz de isteriz Erzincan'da dönerin 25 liraya yiyilmesini, mercimek çorbasının işte 10 liraya içilmesini. Şimdi ben size burada bir şey söyleyeyim. 2020 yılında mercimek çorbası 14 lira, 11 lira. 2021 yılında 16 lira. Bak bir yılda geçmiş. Buradan da 20 lira olmuş. Döner 35 liradan 43 liraya çıkmış. Şimdi afaki bir fiyat değil. Yani bir kirli bilgi var. Ben bundan eminim. Bizim Erzincan'ımız, Erzincan esnafımız, Erzincan'ın lokantacılar esnafı olarak biz 43 liraya hiçbir yerde döner satmadık, satmıyoruz. 20 liraya mercimek çorbası satmadık, satmıyoruz. Bunun dışında sormak istediğiniz, bilgi almak istediğiniz bir şey varsa biz her zaman buradayız. Biz Erzincan'ımızı seviyoruz. Biz Erzincan halkını seviyoruz. Ve bu memlekette 24 saat ışığı yanan bir tek iş yeri restoranlardır. Ne zaman gitseniz bir tas muhakkak sıcak çorba içebileceğiniz yerler vardır. Onun için ben burada 150 tane lokanta bize bağlı olan, kayıtlı olan 150 tane lokanta adına konuşuyorum. Hiç kimse 43 liraya 100 gram döneri yememiştir. Yemeyecekti Allah'ın izniyle. Ama dediğim gibi fiyatlar böyle giderse biz 35 liradan kestiğimiz hayvan, çok özür dilerim, 35 liradan kestiğimiz hayvan oldu 65 lira. 20 kilo yoğurt alıyorduk, 35 lira oldu 95 lira. Şimdi bizim de mecbur ayakta kalmamız için bazı şeyler yapmamız lazım.
Erzincan'da son birkaç gündür özellikle sabah saatlerinde sis etkili oluyor. Erzincan şehir merkezinde sabah saatlerinde etkisini gösteren sis hayatı olumsuz yönde etkilerken yoğun sis sürücülere de zor anlar yaşatıyor. Farklı noktalarda maddi hasarlı kazalar da gerçekleşti. Yer yer etkisini artıran sis ve pus nedeniyle bazı noktalarda görüş mesafesi 5 metreye kadar düşüyor. Mesailerine gitmek için evinden çıkan Erzincanlılar olabildiğince dikkatli bir şekilde iş yerlerine gitmeye çalışıyorlar.
Kuaför olmak için hem çalışıyorlar hem de eğitimlerine devam ediyorlar. Hazerfen Ahmet Çelebi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde bireyleri iş hayatına hazırlamak amacıyla iş gücü piyasasının ihtiyaçlarını karşılayan değişik iş kollarında eğitim programları veriliyor. Bu iş kollarından biri olan kuaförlük mesleği okul bünyesinde öğrenciler açılmış atölyeler ve sınıflarda usta eğitmenlerin çabalarıyla beceri ve yeteneklerini geliştiriyorlar. Erkek kuaför eğitmeni Engin Tapanoğlu yürütülen eğitim faaliyeti hakkında açıklamalarda bulundu.
Ben 3 yıldır görev almaktayım Çırak Eğitim Merkezi'nde. Erkek kuaförlüğü bölümünde hocalık yapmaktayım. Burada teorik derslerimiz var. 9, 10, 11 ve 12. sınıflar olmak üzere 4 sınıfımız var. 9 ile 10. sınıflar daha hani en temel başta oldukları için uygulama derslerini 11 ve 12. sınıflarda uyguluyoruz. Gençlerimiz zaten burada haftada bir gün geliyorlar. 9 ve 10, 11, 12. sınıf olmak üzere. Diğer günlerde 5 gün kendi işletmelerinde uygulamayı zaten orada yapıyorlar, çalışıyorlar. Burada kendi alanımızda yani kuaförlük nedir? Kuaförlük nasıl bir şey olmalıdır? Hani sadece yani hem teorik olarak işlem yapıyoruz hem de bazı konularda burada genç arkadaşlarımıza özellikle 11 ve 12. sınıflar olmak üzere böyle gördüğünüz gibi uygulama yapmaktayız.
Kaç öğrencimiz var hocam?
Toplam 51 tane öğrencimiz var. Ama kayda değeri 48 tane. Yani çünkü 3 tanesi daha 9. sınıf olduğu için daha yeni başladılar. Onlar inşallah yarının güzel kuaförleri olacaklar. Bunlar da dahil. Yani biraz daha hareket var yapmaya çalışıyoruz, değil mi? Şuralardan biraz daha şeye doğru, daha büyük.
Erzincan Belediyesi hafta sonu etkili olan kar yağışının ardından kar küreme çalışmalarına devam ediyor. Erzincan Belediyesi hafta sonu etkili olan kar yağışının ardından kar küreme çalışmalarına devam ediyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri karla mücadele çalışmaları için yağış öncesi yaptığı plan dahilinde şehir merkezindeki cadde, sokak ve kaldırımlarda kar temizleme çalışmalarına devam ediyorlar. Erzincan Belediyesi Fen İşleri Müdürü İsmail Mersinlioğlu, kar yağışından dolayı olumsuzlukların yaşanmaması için ekiplerin planlı bir şekilde çalışmalarına devam ettiklerini belirtti.